Bak şurada da bir tane kaldı, onu da üfle. Ama dileğini tut. Biraz daha kuvvetli. Mutlu yıllar aşkım.
Oh canım benim.
Ne sen anne? Çilekli mi?
<laughs> Çilekli tabii. En sevdiğim.
Ne oldu ya? Niye güldün?
Çilekliymiş pasta senin.
Ah. Öldürüyordu ya beni. <laughs> Mürvete vermiş ya çilekli pastayı.
Ay bırakır mıyım seni o uzuna? Oh ne yaptım.
Ay vallahi kusura bakma Selim, hatırlayamadım ben onu.
Ne olacak canım?
Anneciğim hadi gel pastanı keselim. Gel babası, hadi bakalım.
Tut elinden.
Hadi bakalım.
Hop.
Bravo size.
Ee Derya, artık yani lütfen darısı sizin başınıza. Kaç sene oldu, normalde ikinciyi yapmanız gerekiyordu sizin.
İyi dedin ya Neriman abla. E, tutturdu vücudum bozulur da bilmem ne de.
Aa haklıyım. Ben doğuruyorum çocuğu. Yani ben doğurunca bunun vücudu bozulsa süper olur.
Bana bakın akşam geliyorsunuz ha. Vallahi konuşmam. Manitayla tanıştıracağım.
<laughs> Hangi kızsa artık. Oğlum bir dikiş tutturamadın ya.
Öyle deme be, yazık.
Hoppa!
Aa, bisiklet.
Beğendin mi prenses? E teşekkür etsene babaya.
Gel bakayım buraya.
Öp bakalım. Bir daha. Orada ne varmış?
Nerimoş'a öpücük yok mu Nerimoş'a? Oh! Oh! Gel açalım beraber bunu. Elif. Bak bu Sibel ablanın bebeğiydi. Şimdi o çok uzaklarda olduğu için artık senin. Tamam mı?
Sibel abla niye gitti uzaklara?
Öyle işte bazen bazen insanlar uzak kalırlar. Ama çok özleyince yine geri gelirler.
Yerim olsun benim, çok teşekkür ederim.
Oh, oh bir tane. Oh.
Hadi gel anneciğim pastanı ye. Gel bebeğim.
Hadi başla sen.
İyi ki doğdun güzel kızım.
Dikkatli dikkatli.
Babacığım bırak bırak, kendim süreceğim.
Tamam ama kaldırıma yakın. Yola değil.
Dikkatli dikkatli git anneciğim.
Tamam dö- dön şimdi. Fazla gitmeyelim oraya. Hoppa! Hadi bastır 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 bastır.
Ya, ya Emir düşeceksiniz şimdi ne olur.
Tamam ben varım başında ya.
Anneciğim.
Ha bak gene kaldırıma yakın. Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş sür. Kübra.
Heh, tamam aldım. Hadi gel bakalım. Gel bakalım anneciğim.
Efendim Kenan.
Balat'a gideceğiz.
Baba.
Ee, zeytinli açmanız var mı acaba?
Ah! Yiğit. İnanamıyorum. Döndün demek.
Döndüm.
Şükürler olsun.
Ya. Anlaşılan bensiz çok sıkılmışsınız.
İnanamıyorum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Köpek hiç değişmemişsin.
Ya sen de.
Ya ben biraz sanki kilo aldım. Almış mıyım?
Yok ama evlilik yaramış biraz.
Ya otur otur. Mektuplarımı aldın mı?
Aldım tabii.
Bak sen yaramaz Gül'e ya. Hiç aldı demiyor. Bilmiyorum, belki eline ulaşmıştır falan dedi. Sana bol köpüklü kahve yapayım mı? Çay da yapabilirim. Kek de var istersen. <laughs> Ama dur dur. Önce senin geldiğini idrak edeyim. Ya Yiğit, çok mutluyum şu an burada olduğun için.
Ben de. Şey ben Selimlere bakmıştım ama bulamadım.
Gelirler şimdi.
E ne yapıyorsun?
Çok özledim seni.
Ben de.
Yiğit. Kardeşim döndün ha.
Ya. Gel gel.
Bak kırk kere diledin oldu işte. Vay be Yiğit. Abi ya.
Hiç değişmemiş değil mi?
Yok hiç.
Ya.
Ya Yiğit. Dükkanı batırdık biz ya. Oğlum senin gibi cevval değiliz biz. Elimize yüzümüze bulaştırdık lan. İşte ben de burada pastanede böyle iç güveysiden hallice karıma yardım ediyorum.
Oğlum ne olacak? Dükkan sizin zaten. Ender?
Ender provadadır. Manitasıyla şimdi. Gece türkü barda sahneye çıkacak da beyimiz.
<laughs> Vay, müziğe geri döndü yani.
Öyle.
Güzel, güzel. Hepiniz mutlusunuz. Güzel.
Sen geldin ya, daha mutluyuz.
Bir sen eksiktin ya. Şimdi daha iyi istedim.
Hmm.
E, Emir'le Kübra biliyor mu geldiğini?
Ay, yok, onlara daha haber veremedim. Ne kahve?
Doğru söylüyorsun, unuttum. Ya.
Oğlum ne oldu acil diyorsun, onca işin arasında buraya çağırıyorsun ya. İnşallah acil bir şeydir.
Allah beni özlemişsindir diye acil dedik.
Yiğit.
Ya.
Nasıl ya? Oğlum niye söylemiyorsun lan Yiğit geldi diye? Özlemişiz be abi.
Ben de özledim. Ama tabii özlediğimden gelmedim. Eminim tahmin edebilirsin neden geldiğimi. Beyler, artık şu Seyhan köpeğini ebediyete kadar yok etmemiz lazım. Bak, Emir'e yaklaşmadan evvel bu işi halledeceğiz. Üçünün hayatı da tehlikede. O yüzden acil bir plan yapmamız lazım. Tamam. Eski günlerdeki gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.